Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Sözünü de verdiğiniz gibi Yusuf'la birlikte IONIQ 5'in böyle bize göre çok güzel detaylarını, bize göre öne çıkan detaylarını, ortak özelliklerinin dışında biraz daha onu ön plana çıkaran detaylarından bahsetmek için bir araya geldik. Size IONIQ 5'i anlatacağız. IONIQ 5'in harika özellikleri var. Yusuf'la biraz önce konuşurken dikkatimizi çekti. Böyle çok farklı özellikleri var. Şimdi o videoya başlayacağız. Her zamanki gibi ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ve o muhteşem detaylar için IONIQ 5'in yanına doğru yavaş yavaş gidiyorum ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Biraz sesim bozuk olabilir, onun için özellikle kusura bakmayın diyorum. Hafif böyle bir grip gibiyim ama düzeldim, iyiyim, bir sıkıntı yok. Sadece sesimde bir sıkıntı kaldı, onun için de sizden özür diliyorum diyorum ve IONIQ 5'in yanına doğru geliyorum Yusuf. İlk videoda hani IONIQ 5 geliyor diye böyle kısa bir video yapmıştık. Orada da bahsettiğim aslında jantlardan bahsetmek istiyorum öncelikle. 20 inçlik lastikler, bu jantlar. Hani baktığınız zaman arabanın zaten farklı bir yerde olduğunu hemen hemen bizi aklımıza bir şeyler getiriyor. Sadece jantlardan bahsetmiyorum. Biraz önce sana da gösterdim o detayı. Hemen jantın üstündeki o plastik detaylar vardı ya. Çamurluğun jantla birleştiği noktada hani şu ufak çizgiler vardı. Buraları belki yakında alırsın. Çok şık. Araba dururken de sanki hareket ediyormuş hissi veriyordu insana. Yani ne kadar dinamik bir araç olduğunu gösteriyordu ki Hyundai'nin o bahsettiğimiz parametrik dinamikler dediğimiz böyle dururken de hareket edermiş hissi veren görüntüsü, çizgileri, tasarımı bu araca tam anlamıyla oturmuş ve yakışmış. Onu öncelikle söyleyelim. Bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Arabanın aslında geleceğe dönük böyle fütüristik dedikleri tasarımını oradan alıyordu aslında. Hani parametrik dinamikler kısmını alıyordu ama aracın aslında çok gerilere giden de bir hikayesi vardı. Aslını sorarsan Yusuf, bir yerlerden bulup koyarsan sevinirim. Pony dediğimiz bir aracımız vardı. Hyundai'nin ilk aracıydı Pony. Amerikan pazarına girmişti. Harikalar satmıştı. Muhteşem bir araçtı o. İlk aracıydı Pony. Hyundai'nin tek aracı ve ilk aracı o zamanki. O araçtan inanılmaz çizgiler var aracın üzerinde ve zaten tasarımcılar da bundan önemli üstünde duruyorlar. Diyorlar ki biz geçmişe dönük olarak o araçtan bir şeyler aldık ama fütüristik o geleceğe dönük tasarımdan da bir şeyler yaptık diyorlar. O aracın da bir resmini koyarsan özellikle şu arka kısımlarında falan inanılmaz benzerlikler var. Orayı da atlamayalım kardeşim. Evet, gelelim diğer özelliklerine. Bir kere farlarından bahsetmek istiyorum. Hani bir laf var ya, piksel piksel etmişler diye, böyle piksel görüntüler sergileyen harika led farlar ve led stoplar var araçta. Birazdan Yusuf'la o farları yakacağız. Şimdi niye yakmadınız diye sorarsanız aracı ilk kez bu videoda görenler ya da bazı özelliklerini, özellikle far özelliklerini bu videoda görecek olacak olanlar bizim gibi böyle aa hakikaten güzelmiş diyecekleri bazı özellikler olacak. Onları birazdan göstereceğiz size.
Evet, farlardan bahsettikten sonra renginden biraz bahsetmek istiyorum. Akdeniz mavisi. Hani böyle Hyundai'nin kendine özel, aslında bütün markaların kendine özel böyle renkle isimlendirdiği renkler vardır ya, böyle insanların çok hoşuna gider, dillere pelesenk olur falan. Akdeniz mavisi rengiyle showroomlarımıza geldi ilk kez IONIQ 5 ve çok da şık bir renk, çok da farklı bir renk var. Fakat şöyle de bir şey var. Şöyle elinizi falan sürdüğünüzde biraz dokusu da farklı. Hani elektrikli araç ya, biraz böyle farklı şeyler yapmışlar. Farklı dokunuşlar yapmışlar araca. Hani dokunması bile farklı, böyle rengi farklı bir renk. İlk kez gördüğümüz bir renk mesela. Daha ne renkleri gelecek onu da bilmiyoruz. Eğitimde farklı bir rengini daha görmüştük. Daha griye çalan bir renk. O da çok güzeldi. Yani araç renk olarak da, renk ismi olarak da, öyle söyleyeyim, dokusu olarak da farklıydı. Kapı kollarından biraz bahsetmiştik size. Böyle çok enteresan. Aslını sorarsanız düz bir zemin üzerinde ya elektrikli araca yakışır. Böyle geleceğe dönük tasarımlar sergilemişlerdi aracın üzerinde. Yine şöyle kapısını kapatıyorum. Üstündeki şu detaylar çok iyiydi. Piksel piksel dediğim özellikler buralara da yerleştirilmişti. Yine kör nokta uyarı işaretleri atlanmamış orada. Muhteşem bir detayla arkaya doğru gelinmiş araçta ve arka tarafında da dediğim gibi Yusuf'la biraz önce incelerken de gördük. O piksel stop görselleri inanın yani beni çok cezbetti aslını sorarsanız. Yusuf'u da çok cezbetti. Herkes de cezbedeceğini düşünüyorum. Biraz bagajından bahsetmek istiyorum. 580 litre civarında bir bagaja sahipti araç. Ve baktığınız zaman o bagaj girişi çok genişti aracın. Hani büyük malzemeler yüklemek adına ya da herhangi bir uzun yolda bavullarınızı koymak adına çok rahat imkanlar sağlayacaktı size. Şöyle şu alt kısmı açtığımda arkalara kadar giden de bir kullanım alanı vardı aracın. Buralardan da kısaca bahsettikten sonra bagajımızı kapatıp diğer taraftan aracın önüne geçelim. Ve size esas bahsetmek istediğimiz, farkındaysanız öyle tüm araçlarımızda olan ortak özelliklerden çok bahsetmek istemiyorum. Oysa ki araç güvenlik donanımı olarak baktığınızda ADAS sistemleri dediğimiz birçok donanım vardı aslında. ADAS neydi? İşte şerit takip, çarpışma önleyici sistem, şeritte kalma uyarı asistanı, işte radarlar, onların toplamına ADAS diyoruz ve 19 tane ADAS sistemi barındırıyor araç içerisinde aslını sorarsanız. Tek tek detaylı detaylı videolarını da yaparız Yusuf'la ama bizim esas bahsetmek istediğimiz onlar değil. Çünkü onlar bizim Santa Fe'mizde de, Tucson Elite Plus'larımızda da vardı. Defalarca bahsetmiştik. Bu araçta da bahsederiz. Hatta bu aracın eğer test aracı gelirse yolda bahsederiz onlardan ama bizim esas bahsetmek istediğimiz böyle küçük detaylar vardı. Mesela bir tane şunu göstermek istiyorum. Aslında ilk videoda da göstermişim. Benim çok hoşuma giden de bir özellikti. Böyle çocuk gibi oynamak da istiyorum sürekli onunla. Hani şu şarj portlarının olduğu kısmın açılma alanı ve açılma şekli böyle elektrikli harika bir görüntüydü. Benim çok hoşuma gitmişti. Bundan bahsetmiştim ama bunlar çok küçük detaylardı. Aslında bahsetmek istediğim çok önemli detayları var aracın. Mesela Yusuf hazır buradayken göstereyim. Aks mesafesinden bahsediyorum. Ya 3 metrelik bir aks mesafesine sahip araç. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Birçok firmanın D segmenti aracında böyle ballandıra ballandıra söylediği işte arka koltukta bacak bacak üstüne atın, gazetenizi, derginizi okuyun falan diyorlar ya.
İşte bu arabada o gazeteyi, dergiyi okursunuz da yani bir de arkadaşınızla böyle paylaşırsınız, değişirsiniz. Hani gel sen de biraz bacak bacak üstüne at falan filan. Yani şöyle de göstermek istiyorum. Arabanın aks mesafesinden dolayı hatta koltuklar öne bile gelmiş. Demin Yusuf'la birkaç özelliğini konuşuyorduk. Mesela dedik ki şoför koltuğundan hemen sağ taraftaki yolcu koltuğunun kenarındaki tuşlardan arka koltukların ileri geri ayarlarını dahi yapabiliyorsunuz. Çok ince detaylarla bezenmiş araç. Şöyle oturduğunuz zaman ki ön koltuk şu an çok geride. Diyebilirim ki hemen hemen en önde diyebilirim. Mesela buradan koltuğun yönünü ayarlayabiliyorsun. Mesela ön koltuktan şu anda kendi koltuğumu ileri geri alabiliyorum. Bu güzel bir özellik. Dediğim gibi yani rahat bir arka yaşam alanı ki ön koltuğun en arkada olduğunu düşünürseniz bu yaşam alanının ne kadar büyük olduğunu daha net anlatırım size. Baş mesafesi Tucson'a göre birazcık daha alçak ama inanın çok keyifli. En azından bir sedandan çok daha keyifli bir baş mesafesi sunuyor. Araç enine de çok geniş bir araç baktığınız zaman. Kaldı ki şöyle ileri doğru gideyim. Belki kadrajdan daha net fark edilecektir. Hani baktığınız zaman inanılmaz keyifli bir araç. Bu aracın da arka koltuğunda bir kahve içme videosu <laughs> yapabiliriz Yusuf. Hatta daha farklı videolarda, daha keyifli videolarda yapabiliriz. Dediğim gibi şu detay çok önemliydi. Hazır buraya oturmuşken küçük bir önemli bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Araçta V2L imkanı sağlayan V2L dediğimiz bir özellik var. Nedir bu? Araç dışarıya elektrik, yani daha doğrusu elektriğe ihtiyacınız olduğunda, seyahatinizde falan hani elektriğe ihtiyacınız olduğunda şu alanda bir 220 voltluk, Yusuf sen bunu daha sonra yakın çekimde gösterirsin çünkü şu an biraz alt kısımda olduğu için görünmüyor. 220 volt çıkışı var. Oradan isterseniz işte kahve makinesi getirdiyseniz onu çalıştırabilirsiniz. Ya da şarj imkanınızı yine buradan sağlayabilirsiniz. İşte drone ile çekim yapmak isterseniz drone'unuzun şarjını buradan yapabilirsiniz. Yani evinizde kullandığınız birçok ev aletini, elektrikli ev aletini aslında buradan da çalıştırabilirsiniz. Bu buradakinin çalışması için aracın çalışır durumda olması gerekmekte. Araç çalışır durumdayken kullanıyorsunuz. Ama tabii ki buradaki küçük bir handikap var, nedir? Buradan kullanıp da aracınızın menzilini kısaltabilirsiniz. Gideceğiniz yolda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu da düşünmüş aslında hyundai mühendisleri. Şöyle bir imkan sağlamışlar. Ne kadarlık bir elektrik tüketimi yapmak istiyorsanız oradan işaretleyebiliyorsunuz. Oradan dediğimde ekranınızdan ayarlayabiliyorsunuz. %20'ye kadar, %30'a ya da %40'a kadar elektriğini kullan dediğinizde o kadarını kullanıp gerisini kendisi durduruyor ve size tabii daha önce hesaplanmış menzilinize gitmek için imkan sağlıyor. Dışarıda da var. Port çıkışından da yine elektrik kullanabiliyorsunuz. İki tane yerden bu imkanı vermiş. Hatta dışarıdan kullandığınızda aracın çalışmış olmasına da gerek yok. Yine aks mesafesinden bahsettik. O özelliğinde bunlar detay özellikleriydi ve bir ayıran özelliklerdi diğer rakiplerinden ve Hyundai'nin diğer içten yanmalı motor araçlarına göre ayıran özellikleriydi. Bir ayıran özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Bana göre en önemli özelliklerinden birisi. Elektrikli araçların geçişin en büyük sebeplerinden birisi aslında çevreydi.
Bu araçta şöyle bir özellik var. Zaten elektrikli olması hasebiyle çevreyi koruyan bir araçtı. İşte emisyon oranları sıfıra indirilmişti bu araçlarda. Çevreyi zaten rahatsız etmiyordu. Gelecekteki çevremizi keyifli bir hale getirmek için yapılmış bir araçtı. Ama sadece onunla kalmamıştı. Üretiminde kullanılan birçok malzeme de geri dönüştürülebilir malzemelerden yapılmıştı. Mesela şöyle söyleyeyim. İşte bu düğmelerde, kokpitte kullanılan birçok boya malzemesi aslını sorarsanız bitkisel içerikli yağlardan üretilmiş biyo dediğimiz hani böyle bitkisel ürünlerden üretilmiş boyalarla yapılmış ve geri dönüştürebilmiş. Bazı malzemeler, plastik görünen bazı malzemeler sıkıştırılmış pet şişelerden geri dönüştürülerek yapılmıştı. Yine koltuklarda kullanılan, döşemelerde kullanılan çoğu malzemeler ve özellikle boyaları yine bitkisel içerikli boyalardan yapılmıştı. Yani aslında sorarsanız Hyundai sadece elektrikli araçları kullanırken çevreye sağladığı güzelliklerin dışında üretiminde de çevreye korumayı planlamış ve dört dörtlük araçlar üretmeye başlamış diyoruz. Ve yavaş yavaş da artık benim nefesim de kalmadı Yusuf. Senin soracağın bir şey yoksa IONIQ 5 ile alakalı böyle detaylara girmeyi düşündüğümüz videonun sonuna geliyoruz ama bir şey de atlamayalım Yusuf. Evet. Evet.
Abi 4 dörtlük bir araç dedin.
Hı hı. Hah.
4x4 full elektrikli bir otomobil ve 0-100 hızlanması da biraz cazibime geldi.
Evet. Evet. Unutursam hatırlat demiştim. Çok iyi oldu. Çünkü bayağı bir şey vardı anlatacağımız. Mutlaka unutacağımız şeyler de olacak ama birkaç video daha yaparız bununla alakalı. Evet, araç 4x4 bir araçtı. İki motor kullanılıyor. İki elektrik motoru kullanılıyordu. Biri önde, biri arkada. Hatta bunun sadece arkada motoru olan, iki çekerli olan versiyonu da ilerleyen zamanlarda belki gelebilir ama bu aracımız 4x4 ve iki motor kullanılıyor. Elektrikli. Evet, 0 yüzünden bahsetmek istiyorum. 5.2 saniye gibi bir 0 yüzü var. Araba gerçekten akıllara zarar bir performansa sahip. Yani o açıdan hani test aracının bir an önce gelip o deneyimi de yaşamak istiyorum aslında sorarsanız ve elektrikli araçlara ya da bu tarz araçlara, performansı güzel olan araçlara da 4x4 bir elektrikliyi merak eden misafirlerimizi de o keyfi yaşatmak istiyoruz. Şu an için test aracımız yok ama yakın zamanda olacağını inanıyorum diyorum. Ama bir şey daha atlamıyorum. Evet, senin bir sorun daha var, onu da söyle.
Abi ön panjuru görebilir miyim?
Evet, ben de onu söyleyecektim. Şu ön panjur çok dikkatimiz. İlk başta da videonun başında böyle sürpriz gibi bir şey hazırlamıştık size. Şimdi aracı çalıştırdığımda ön panjurdaki keyfi görmenizi istiyorum. Ondan sonra da o panjurun eşliğinde size veda etmek istiyorum. Evet, ön panjurda bahsettiğim gibi harika detaylar var. Şuradaki ışık detaylarını görüyorsunuz. Ya, diyorum ya hani böyle geleceğe dönük bir tasarım boşuna demiyoruz. Gerçek manada geleceğe dönük bir tasarımdan bahsediyoruz. Şu alanlarda da havalandırma alanları var aslını sorarsanız.
Onlar zaman zaman açılıyor, kapanıyor. Her şeyi araç kendisi ayarlıyor. Akıllı bir araçtan bahsediyor sonuçta. O piksel piksel dediğimiz görüntülerden bahsetmek istiyorum. Yusuf yakın çekimde verecektir. Ekranları da çok merak ediyorlar Yusuf. Oraları da istersen yakın çekimlerde verebilirsin. Çok şık iki tane 10.25 inçlik iki ekrandan oluşuyor. Ekranın devamında şurada harika bir hoparlör detayı koyulmuş. Araçta bu arada Bose müzik sistemi var. Biliyorsunuz Bose harika bir müzik sistemiydi. Gümbür gümbür bir müzik sistemiydi ki böyle bir aracı da öyle bir müzik sistemi yakışırdı diyoruz. Ha, küçük bir detaydan daha bahsetmek istiyorum. Aracın şarj için durduğunuzda yaklaşık 50 dakikalık bir şarj yapmanız gerekecek ve dinlenmek istiyorsunuz. Araçta muhteşem bir özellik var. Dinlenme moduna alıyor sizi. Şu gördüğünüz pozisyona getiriyor. Tek bir tuşla buna getiriyor. Hatta daha da ilerisine gidebiliyorsunuz. Baldır desteklerini açabiliyorsunuz. Yani o yaklaşık 45-50 dakikalık süreci burada belki kitabınızı okuyarak, belki gözlerinizi dinlendirerek, belki telefonunuzda bir şeylerle uğraşarak geçirebiliyorsunuz. Araç sizin adınıza her şeyi düşünmüş. Binip gezmesi, keyfini sürmesini de size bırakmış diyoruz. Ve ıoniq 5 ile alakalı videomuzun da sonuna geliyoruz ama Yusuf'un bir sorusu daha var herhalde.
Abi soru değil de aracın içiyle alakalı hiçbir detay alamadık.
Hı hı.
Onu da test aracı geldiğinde bir test sürüşüyle ödüllendiririz.
Evet. Evet. Evet.
Son olarak da aracın kaputunu görebilir miyiz abi? Kaput altı.
Tabii ki kaputu da göstereceğim. Şunu da söyleyeyim. Test aracı gelmese bile içiyle alakalı detaylı, güzel, şık bir video çekeriz seninle. Kaputu da göstereyim kardeşim. Buyur. Evet, <laughs> amortisörlü gelmeye başladı artık ıoniq 5 ile birlikte. Birçok aracımız da artık amortisöre döner. Bu önemli bir detaydı. Kaput içi izolatörleri yine burada görüyorsunuz ve küçük de bir detay sunmuş aslında sorarsanız. Bence çok hoşuma gitti bu. Ha, biz burada gerçi aracı dışarıdan hani beslemeyle bazı farlarını falan kullandığımız için burada bize ait olan bir elektrik detayı var ama normalde burada bir saklama alanımız var ve bu saklama alanında kablolarınızı da saklayabilirsiniz. Araçla alakalı tip 2, tip 1 kablolarınız var. O kabloları saklayabilirsiniz. Çok güzel düşünülmüş. Elektrikli araçların da bu kısmına bayılıyorum. Böyle sade, güzel, çok şık, minimalist bir tasarıma sahip oluyor biliyorsun. Evet, şöylece evet. Aracımızı kaputunu kapattıktan sonra videomuzu da yavaş yavaş kapatmaya gidiyoruz. Ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.